on abone olmuşuz ve benim haberim yok. Hele hiç haberim yok. <laughs> Televizyonda Kim Milyoner Olmak İster çalıyor. Onun için kusura bakmayın. Ve ben buna gerçekten çok sevindim. İlk defa bu kadar çok e, mutlu oldum. Bakalım oyunda arkadaşımız var mı? Ona göre ben size arkadaşlarımı tanıtma bir challenge yapacağım. Şu an Magit var. Daha doğrusu biz onunla arkadaş değiliz yani.
Dördüncü sorumuza geldik. Beş numara değerinde sorumuz geliyor.
Ee, evet, yine Kim Milyoner Olmak İster çalıyor. Evet.
Hangisi izcilikli liderlere verilen adlardan
Hangisi izcilikli liderlere verilen adlardan biri değildir?
Obabaşı,
Obabaşı, Tep,
C. Köpekbaşı, D. Oymakbaşı.
Oymakbaşı. Neyse biz onları boş verelim. Şimdi biz <clears throat> evet arkadaşlar bazen böyle olabiliyor. Çünkü şarjım tam tamına bir. Her an video bitebilir. <clears throat> Her an bitebilir, o yüzden. <clears throat> Bugünler boğazımda bir griplik var da.
A. Obabaşı,
Ne? İnanmıyorum. Bir gün yirmi bir saat rapor almışım. <gasps> İnanmıyorum. İnanmıyorum.
Cebimizin yeni
<gasps> İnanmıyorum.
Biraz sonra.
Galiba ben birisinde böyle bir hata yapmışım. Neyse arkadaşlar, boş verin, ben size arkadaşlarımı tanıtmakla demeyeyim. Burada benim klanım var. Şuradaki yardımcı lider Wolf dediğimiz o benim aslında babam sayılıyor. Angel kim olduğunu bile hatırlamıyorum ama şu e, Angel'i kovmak istiyorum. Kim olduğunu hatırlamıyorum çünkü. Klanımız üçüncü seviye herhalde, aynen. Biz e, hala dördüncü seviyeye geçmeye çalışıyoruz. Hala raporum var. Ne diyormuş? Diğer oyuncular tarafından sohbete kötü davranışına olabilir. yirmi bir saat on dokuz dakika içinde açılacaktır. Ben buna nasıl dayanayım? İnanmıyorum. Neyse. Biz de kasmaya çalışalım o zaman. Size levellerimi göstereceğim. Bu yüz beş level.
Bu yetmiş beş, ay pardon yetmiş üç levelmiş. Ee, görmüşsünüz zaten. Bu yetmiş bir level. Ben genellikle çoklu oyuncuda kastım için böyle oluyor. <clears throat> Ayı evet otuz beş bu level atmıştım. Bu yetmiş bir diye hatırlıyorum. Şunu alalım. Lütfen şunu alabilir misin? Bu da çitamız. Aslında bu Git Mare'de ama ben aslında Killer Real'de kalmıştım. O yüzden yüz on beş level. Atım tabii ki de yüz kırk beş. Kartalım elli yedi. Timsahım on. Kaplanım yüz yirmi dört tabii ki de. Şimdi sizinle rastgele edit yapacağız. Yani rastgele kostüm. Ve ben buradan seçiyorum. Yeni mistik geldi. Hiç göstermemiştim. En sevdiğim mistiklerden biri çıkmasını istemiştim. O da buydu. O da çıktı. Şimdi gel kesinlikle gözüm kapatıyorum. bir, iki, üç. Kapattım. Hmm. Dur. Aynı deri çıktı. Böyle kalacak. Evet. Bakalım hangisi kalacak. Yeşil kaldı. Buradan, <laughs> buradan seçmeyeceğim. Çünkü burayı genellikle kullanmıyorum. Şuradan seçeceğim. Evet, seçtiğimde yine bu geldi. Bu maske geldi. Göz olarak hop, yeşil geldi arkadaşlar. Bakalım hangisi gelecek. Bu geldi. Evet, rastgele şeyimiz böyleydi. Hepsi aynı sayılır. Sadece böyle gözü falan farklı oldu. Tilki de yapalım bakalım. Hiç olacağını tahmin etmiyorum. Ben başka hayvan da yapayım. Yok bu değil. Heh. Ben şuradan seçmeyi düşünüyorum. Ben gidiyoruz. Dur. Evet. Kesinlikle bu geldi. Aa, pardon bu gelmiş. Elime kaymış. Mistik çıkmadığını göstermedim. Buydu. Şimdi bakalım hangisi çıkacak. Evet, kesinlikle mistik çıktı. Buradan bakalım. Zaten bir tane, iki tanesi varmış. Evet, kesinlikle yine aynısı geldi. Bakalım. Mavi geldi göz. Ay, yanlışlıkla hopladık. Biz şunu yapalım.
Türkiye Çocuklar bin dört yüz elli üç basketbol takımının ana sponsoru
<laughs> Zaten de daha deminki kullandığımız geldi yani bu.
Evet, tilkiden yaptığımız şeyle, şey de böyleydi. Vaşağa bakalım. Hmm, tamam, şimdilik bu kadar olsun isterseniz. Bir de e, hayvanlarımızın bir e, sıralamasına göre şey yapacağım. Eskiden nasıl sıraladım diye. Ben aslında eskiden bu değil. Şimdiki bu oldu. Eskiden şöyleydi mesela. Yok bu değil. Ha. Şu maske yoktu. Evet böyleydi. Hala da bunu seviyorum. Ama şimdi yeni takımım ise bu oldu. Bunu sevmediğim için genellikle kullanmıyorum. O yüzden bunu kullanıyorum. Ve bunu kullanacağım. Böyle olmasını çok seviyorum. Çita'da tabii ki benim ne kullanacağımı biliyorsunuz. Beyaz ve bu. En çok sevdiğimlerimden arası da bu oluyor. Ama bana şunun saçları birazcık garip geliyor ve bir de ben şöyle bir takım seviyorum. Böyle. Bir de şöyle bir takım sevebiliyorum ya da şöyle. Ama genellikle şu boynuzlarla, ay pardon, bu boynuzlarla daha iyi oluyor. Böyle seviyorum. Atın kombini şöyle bir şey. Nerede bizim? Ya ben genellikle böyle seviyorum. Kalsın. Kartal'da böyle kalıyor. Timsah'ta da rastgele yapmıştım. Timsah'ta aslında şöyle olacak. Hı. Hoppa. Aynen böyle olacak. Timsah'ı böyle seviyorum. Kaplanımı tabii ki de böyle kalarak seviyorum. Evet, izlediğiniz için çok teşekkürler. Abone oldum, on abone olduğunuz için çok sevindim. Yakında eğer otuz pardon otuz bin diyecektim. otuz abone ya da otuz kırk ve otuz ya da kırk abone olursak yüzümden bir parçasını göstermeye çalışacağım. Tabii sıramda. Evet, izlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayınız. Sizi öptüm canlarım.